Arkadaşlar konumuz karışım problemleri. Karışım deyince aklımıza gelecek şey birden fazla maddenin bir araya gelerek bir karışım oluşturması. Matematikte karışım deyince bunlar aklımıza gelecek. Mesela tuzlu su, buradaki örneğimizde olduğu gibi şekerli su. Bunlar çoğaltılabilir. Un, tuz, maya, şeker hepsi birlikte karıştırılabilir. Bunlar da madde miktarı yüzde olarak. Şimdi bizim bir yöntemimiz var. Bu yöntemle bütün soruları çözeceğiz. Yani karışımın içindeki madde miktarını atıyorum %40'ı tuz. Bunun %40'ına tekabül eden madde miktarını bulup da ayrıyetten uzun uzun uğraşmayacağız. Şu şekilde bir durumumuz var. Mesela M litre %A'sı tuz olan tuzlu su ile N litre %B'si tuz olan tuzlu su karıştırılıyor. Karıştırılırsa hemen iki tane kap çizeceğiz. Bir de sonuçta oluşacak. Karıştıktan sonra ne olacağını bakacağımız kabı çizeceğiz. Diyor ki burada M litre %A'sı tuzlu su olan. Şu kapta M litre tuzlu su, bunun da %A'sı tuz olsun. Birinci durumumuzu bu kaba yerleştirdik. İkinci durumumuz N litre %B'si tuzlu su. N litre %B'si tuzlu su. Bakın dikkat ederseniz şu aşağılara yüzdelerini yazarken kapların içinde hep aynı maddenin yani tuzun yüzdesini yazıyoruz. Buraya da tuzun yüzdesini yazdık. Toplamda ne oluşacak? M artı N litre yüzde x'lik. Bu şekilde kaplarımızı oluşturduktan sonra bununla bu toplanmış, bu olmuş. Zaten yukarıya yazdıklarımızı miktar cinsinden litre olur, kilogram olur, gram olur. Bunları miktar cinsinden toplayıp da yazıyoruz. Bundan sonra yapacağımız şey ilk kaptakilerin çarpımı M çarpı A, arada artı var, karıştırılıyor çünkü. N çarpı B eşittir M artı N çarpı X. Buradan artık hangisi verilmediyse onu bulacağız. Diyelim ki sonuç verilmedi. İkisi toplandı. Sonuç nedir? Şunların hepsi verilmiş olacak. X'i bulacağız. Diyelim ki ilk kaptaki yüzde verilmedi. Diğerlerinden bunu bulacağız. Hemen örneklerimize geçelim. Örneklerimizi daha iyi anlayacağız. Tuz oranı %30 olan 60 litre tuzlu su ile, klasik bir örnek bu. Tuz oranı %20 olan 40 litre tuzlu su karıştırılıyor. Hemen kaplarımızı çizelim. Böyle uzun uzun çizmeyeceğiz benim ilk yaptığım gibi. Birinci kap artı ikinci kap eşittir üçüncü kap.
Yazalım içine şimdi. Tuz oranı %30 olan 60 litre. Tuz oranı %30, 60 litre. İkincisinde tuz oranı %20 olan 40 litre. Tuz oranı %20, 40 litre. Sonuçta ne olacak? 60 litre, 40 litre daha 100 litre. Burayı ikisini toplayarak buluyoruz. Elde edilen çözeltinin tuz oranı yüzde kaç olur? Yüzde x. İlk yaptığımız yöntemimizi direkt uygulayabiliyoruz. Sonucu buluyoruz. Ne yapacağız? 60 çarpı 30. İkisini çarptık. Artı bunlar birleştirilmiş. 40 çarpı 20. 40 çarpı 20 eşittir 100 çarpı x. Hemen ne yapıyoruz? Renkli bir kalem alayım. Şurasıyla şurası toplanmış. Burası etmiş ya. Bakıyoruz. Burada sadeleşebilen bir şeyler var mı? Şimdi bunları çarpmaya kalksak 60 çarpı 30 1800 gibi gibi şeyler çıkıyor da. Şimdi her tarafı 100'e bölsek, yani 2 0 götürsek, 2 0 götürsek, 2 0 da buradan götürsek. 6 kere 3 18. 4 kere 2 8 eşittir 1 çarpı x x. Ne oldu buradan da? 18 artı 8 26 eşittir x. Yani şurası %26'ymış. Sonuç %26 çıkıyormuş. C şıkkı. Arkadaşlar sorularımıza devam ediyoruz. Şeker oranı %20 olan 40 kilogram şekerli suya şeker oranı %60 olan kaç kilogram şekerli su katılmalıdır ki yeni karışımın şeker oranı %40 olsun? Bakın burada da sonucu sormamış. Karıştırdıktan sonra sonucu sormamış. Karışanlardan birinin kaç kilogram olduğunu sormuş. Yine hemen kaplarımızı çiziyoruz. İki tane karışım var. Bu arada ikiden fazla da olabilir karışımlar. İlki şeker oranı %20 olan 40 kilogram. 40 kilogram şeker oranı %20. Şekerli suya şeker oranı %60 olan kaç kilogram? Kaç kilogram? X kilogram dedik. %60. Sonuçta ne olacak? 40 artı x kilogram olacak. Sonucumuzda şeker oranı %40 olması isteniyor. Bakın bir de dikkat ederseniz %20'lik ve %60'lık ikisi karıştırıldıysa belli miktarlarda kesinlikle bunların ikisinin arasında olmalıdır sonuç. Bunu da unutmuyoruz. Devam ediyoruz. 40 çarpı 20 artı x çarpı 60 eşittir 40 artı x çarpı 40. Şimdi bakalım sadeleşecek bir şeylerimiz var mı? Şöyle sadeleştirebiliriz. Her taraftan Şura, şura ve şuradan. Her taraftan birer sıfır götürürsek 4 kere 20 80. 6x eşittir 4'ü içine dağıtıyoruz. 160 artı 4x. 4x karşı tarafa eksi olarak gitti. 2x kaldı burada. 80 de eksi olarak gitti. 80. Her iki tarafı 2'ye böldük. X eşittir 40. Yani sonuçta şurası 40 kilogram olacakmış. Cevabımız A şıkkı. Diğer bir örneğimize devam ediyoruz. 120 gram tuzlu suyun %15'i tuzdur. Bu karışıma 180 gram %x'i tuz olan, bu sefer de karışanlardan birinin yüzdesini vermemiş. Bir karışım ekleniyor. Yeni karışımın tuz oranı %18 olduğuna göre x kaçtır? Sonucu vermiş. Kaplarımızı çiziyoruz. 120 gram %15'lik. Diğeri 180 gram %x. Bu soruluyor. Yeni karışımın tuz oranı. Yeni karışımın tuz oranı %18. Hemen bakıyoruz. Bunların ikisinin toplamı da 300 gram. Bakın demiştim ya az önce şurada. Bununla ikisinin arasında olması lazım. Yani 15 ile x'in arasında 18. 18'den büyük olmalıdır bu. Çünkü 15'ten ve 18'den daha fazla bir oran eklensin ki ikinci karışımda bu %15'i 18'e yükseltebilsin. Yani 18'den büyük olmalı. Yani bakıyoruz şıklara 17, 18, 19, zaten ilk iki şıkkı eledik bile. Çünkü 18'den büyük olmalıdır ki 15'i yükselsin. Şunlardan biri olacak. 19, 20, 21'den birisi. 120 çarpı hatta ve hatta sadeleştirmeleri neyse yapmayalım. 120 çarpı 15 artı 180 çarpı x 300 çarpı 18. Şimdi bakıyoruz bunların hepsi 60'a bölünebiliyor. Bakın şunlar. Hatta şurada yapalım sadeleştirme diyecektim de hepsi 60'a bölünebiliyor. 2, 3, 5. Yani şöyle düşünürsek şurayı 60'a böldük 2. Şurayı 60'a böldük 3. Şurayı da 60'a böldük 5. Yani 2 birimle 3 birim karışmış 5 birim bir madde oluşmuş diyebilir miyiz? Şurada yapalım onu. Renkli kalem alalım.
2 birim, 3 birim, 5 birim oluşmuş. 60'a böldük her tarafı. Şimdi işimiz biraz daha kolay olacak gibi. 2 kere 15 30 artı 3x eşittir 5 kere 18 90. Attık karşı tarafa, 3x eşittir 30 eksi olarak gitti. 60 3'e böldük 20. Neymiş? Şurası %20'lik oranda karışmış. Cevabımız D şıkkı. Bir sonraki sorumuz 150 gram tuzlu suyun %10'u tuzdur. Bu karışıma 50 gram su eklenirse yeni karışımın tuz oranı yüzde kaç olur? Burada değişik bir şey var. 50 gram su eklenirse sadece su ekliyoruz. Yani iki tane karışımı, iki tane tuzlu suyu karıştırmıyoruz. Sadece su ekliyoruz. Su eklenince bakalım ne yapacakmış. Yine kap yöntemimiz. Bu sefer eklediğimiz şey su olacak. 150 gram tuzlu suyun %10'u. 150 gram tuzlu su var. %10'u tuz. Altlarına hep tuz oranlarına ekliyoruz. 50 gram su eklenirse 50 gram su burada var. Su burada söylediği su saf su. Saf su olduğu için yüzdesi %0. Hiç tuz yok. Hep tuz oranlarını yazdık ya. İlkinde tuz oranını yazdık. %10'u tuz. Sonradan eklenen suyun da tuz oranı %0. Topluyoruz. 150 200 gram. Sonuçta ne olacağını soruyor. %x diyoruz. Şimdi şurada çarptığımız zaman 0 gelecek. Bunun işleme bir etkisi yok ama şuradaki madde miktarına etkisi var. 150, 50 daha 200 buraya etkisi var diyoruz. İşlemimizi yapalım. 150 çarpı 10 artı 50 çarpı 0 eşittir 200x. Bakın şurası 0 oldu. Yazmaya gerek yok dedik. Şu şuna eşitmiş. Sadeleştirelim. 50'ye böldük 3. 50'ye böldük 4. 2'ye böldük 2. 2'ye böldük 5. 15 eşittir 2x. Bunları sadeleştirirsek x eşittir 7,5. Yani şurası %7,5 oluyormuş. E şıkkı. Diğer bir sorumuz. 200 gram şekerli suyun %A'sı şekerdir. Bu karışıma 80 gram su eklenirse yeni karışımın şeker oranı %15 oluyor. Benzer bir soru, yine su ekliyoruz, %0'lık diyoruz. Buna göre A kaçtır? Hemen çiziyoruz.
200 gram şekerli suyun %A'sı şekerdir. 200 gram %A. Bakın burada sonuç verilmemişti. Burada da baştaki verilmemiş. 80 gram su. 80 gram %0 eşittir. Sonuçta 200 gram 280 gram şeker oranı da sonuçta %15 oluyormuş. Bakın dikkat ederseniz şöyle bir şey. %A, %A'lık bir çözeltiye, %A'sı şeker oranı çözeltiye su ekliyoruz. Su eklenince şeker oranının düşmesi beklenir. Demek ki A %15'ten daha büyük bir şeymiş. Şıklara bakıyoruz. Eleyecek bir şey yok. Hepsi %15'ten daha büyük. Hangisi olursa yine su eklenince %15'e varabilir belki. İşlemimizi yapıyoruz. 200 çarpı A artı 80 çarpı 0. Ya bunu hiç yazmayalım. 80 çarpı 0. Şurada da çizelim, atalım gitsin. Eşittir 280 çarpı 15. Burayla burası. Kaça bölünür? 280. İlk önce bir sıfırları götürelim, birer sıfır. 4'e böldük 7. 4'e böldük 5. 5'e böldük 1. 5'e böldük 3. Burada sadece A kaldı. A eşittir 7 kere 3 21. Yani burası %21. Cevabımız A şıkkı. Arkadaşlar x gram şekerli suyun %20'si şekerdir. Bu karışıma 10 gram şeker eklenirse, bu sefer değişik bir şey. Az önce su eklemiştik. Şimdi şeker eklenirse yeni karışımın şeker oranı %25 oluyor. Yani bakın %20'den %25'e yükseliyor. Çünkü şeker ekleniyor. Buna göre x kaçtır? Kaplarımızı çiziyoruz. X gram şekerli su. X gram. %20. 10 gram şeker eklenirse 10 gram, az önce su eklemiştik ya. Su eklerken ne demiştik? %0'dı suyun tuz yüzdesi, şeker yüzdesi demiştik. Bu sefer saf şeker ekleniyor. %100 diyoruz. Madde eklenince %100, su eklenince %0 diyoruz. Topladığımız zaman x artı 10 gram %25 olmuş sonuç. Bunu çözeceğiz. X çarpı 20 artı 10 çarpı 100 eşittir x artı 10 çarpı 25. Ne yapalım? Her şeyi bir şurası, şurası ve şurası.
Her şeyi bir 5'e bölelim. 5'e böldük 4. 5'e böldük 2. 5'e böldük 5. Bakıyoruz, daha bölünecek bir şey var mı? Yok. 4x artı 200. 5'i de içine dağıtıyoruz. 5x artı 50. Ne oldu? Eksi 4x olarak karşı tarafa gitti. X kaldı burada. Eksi 50 olarak gitti. 150. X eşittir 150. Yani 150 gram şekerli su varmış. İlk önce elimizde. Cevabımız E şıkkı. Devam ediyoruz. Tuz oranı %20 olan 30 kilogramlık tuzlu su karışımına 20 gram su, 30 kilogram tuz katılıyor. Bu sefer hem su katıldı hem madde katıldı. Tuz. Buna göre son karışımın tuz oranı yüzde kaç olur? Hiç değişen bir şey yok. Yine kaplarımızı çiziyoruz. Artı, artı. Bu sefer 3 tane kapı karıştırıyoruz. Sonuçta bir tane elde edilecek. En baştaki karışımımız yani %20'lik 30 kilogramlık tuzlu su. Sonra 20 kilogram su, 20 kilogram %0. Sonra 30 kilogram tuz katılıyor. %100. Sonuçta 50, 80. 80 kilogram %x diyoruz. Hemen bunu çözüyoruz. 30 çarpı 20. Şunu hiç yazmaya gerek yok. Artı 30 çarpı 100 eşittir 80 çarpı x. Burada 20'ye böldük 1. 20'ye böldük 5. 20'ye böldük 4. Daha da başka sadeleşecek pek bir şey yok. 30 artı 150 4x. Ne olur buradan da? 180 eşittir 4x. 2'ye böldük 90, bir 2'ye daha böldük. X eşittir 45. Cevabımız D şıkkıdır diyoruz. Arkadaşlar tuz oranı %40 olan 54 kilogram tuzlu sudan kaç kilogram su buharlaştırılmalıdır ki? Burada değişik bir şey var. Buharlaştırma var. Yani karışımdan madde eksilteceğiz. Karışımın tuz oranı %60 olsun. Şimdi sadece su buharlaşır. Isıtılır ve içindeki tuz buharlaşmaz. Sadece buharlaştırarak suyu eksiltebiliriz. Bunu unutmayalım. Ve de su gidince tuz yüzdesi artmış olur. Yani 40'tan 60'a yükselmiş. Yine kap yöntemimizi bu sefer araya eksi koyuyoruz.
Tuz oranı %40 olan %40 54 kilogram. Kaç kilogram su buharlaştırılmalıdır? X kilogram. Suyun yüzdesi her zaman 0 diyeceğiz. Çıkarttığımız zaman burada da 54 eksi x kilogram olacak. Arada hangi işaret varsa miktarını da ona göre belirliyoruz. Sonucun ne olması isteniyor? %60. Bu kadar. Bunu çözüyoruz. 54 çarpı 40 eksi x çarpı 0. Bunu yazmaya bile gerek yok. 54 eksi x çarpı 60. Şunu hiç yazmadık. 54 çarpı 40. Ama ilk önce bir sadeleştirelim. Ne var sadeleşecek? 40'ı 20'ye böldük 2. 20'ye böldük 3. 2 kere 54 108 eşittir. 54 çarpı 3 54 çarpı 3 162 eksi 3x. Eksi 3x karşı tarafa artı 3x olarak geçti. Eksi 108 olarak geçti. 54. Her tarafı 3'e böldük. X eşittir 18. Demek ki 18 kilogram su buharlaştırırsak %40'tan 60'a çıkıyor. Cevabımız D şıkkı diyoruz. Tuz oranı %40 olan 20 kilogramlık bir karışımdan 5 kilogram alınıp, burası önemli. Yerine aynı miktarda tuz ve 2 kilogram su ilave edilirse. Bakın tuz ilave etmiş, su ilave etmiş. Bunları gördük önceki örneklerimizde de. 5 kilogram alınıp diyor. Karışımın tuz oranı yüzde kaç olur? 5 kilogram alınırsa ne olur? Tuz oranı %40 olan 20 kilogramlık bir çözelti var elimizde. Bir karışım var. Bundan biz 5 kilogramını alırsak ne olur? Arkadaşlar hiçbir şey değişmez. Sadece madde miktarı değişir. 5 kilogram eksilmiş olur. Şimdi şöyle düşünün. Yarısını da alsak yine %40'ı tuzdur bunun. Mesela elimizde bir şişe kola var. 2,5 litrelik kola var. Bu 2,5 litrelik koladan biz bir bardak alırsak tadı farklı olmaz değil mi? Aynı bu oranda oradaki tada benziyor. Biz miktarını değiştirirsek, maddenin bir kısmını alırsak yine yüzde oranı aynı kalır. Burada kaç tane? Bu var. Aynı miktarda tuz. 3 tane yapacağız.
Şimdi %40 20 kilogramdı. Yine %40 bu sefer 15 kilogram kalacak. İlki bu. 5 kilogram alındı. Yerine aynı miktarda tuz. Yani 5 kilogram tuz. %100. Ve 2 kilogram su. 2 kilogram %0. Ne oldu? 15, 20, 22. 22 kilogram. Bunu soruyor zaten. %x. 15 çarpı 40 artı 5 çarpı 100. Şunu yazmıyoruz. Eşittir 22x. Sadeleştirmelerde ne var? Sadece 2'ye bölebiliriz. Bölelim. 2'ye böldük 20. 2'ye böldük 50. 2'ye böldük 11. 15 çarpı 20 300. 5 çarpı 50 250. 11x. Topladık. 550 eşittir 11x. Her iki tarafı 11'e bölersek x eşittir 50. Sonucumuz %50 oluyormuş diyoruz. B şıkkı.